Arkadaşlar merhaba. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Bana sık sık sorular geliyor. Dişi muhabbet kuşum öldü. Ne yapmalıyım? Dişi muhabbet kuşum kaçtı. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar, eğer kuşunuz yumurtadaysa maalesef yapabileceğiniz bir şey yok. Yumurtaları sürmeniz lazım. Ve yavrular yeni çıktıysa iki ihtimal var. Ya erkek bakar ya da yine yavruları başka kuşun altına aynı günlük olmak şartıyla sürmeniz gerekiyor. Benim başıma geldi. Size söyleyeceğim. Öncelikle kahramanımız şu erkek. Merhaba deyin. Neden kahraman? Arkadaşlar bu kuşun dişisi önce yavruları dövmeye başladı. Sonra tutup erkeği dövmeye başladı. Hatta erkeğin kanadını sakatladı. Öyle söyleyebilirim. Ondan sonra içeri gir yavrum. İçeri gir. Hayır hayır, elimi bırak. Elimi tuttu lan. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar bu 4 tane yavrucağızın annesi önce şu garibanı dövdü. Sonra yavruları dövdü. Hatta erkeği hafif bir sakatladı. Ama yavrular yaşıyor. Nasıl oldu hemen size anlatayım. Yavrular 7 günlüktü dostlar. Şu an 15 günlük, 20 günlük falan var. 4 tane yavrumuz var şöyle. Maşallah deyin lütfen. O gördüğünüz koca yürekli baba bu 4 yavruyu büyüttü. Dişiniz öldü veya dişiniz yavrulara saldırdı veya dişiniz erkeğe saldırdı. Bu konuda hiç korkmanız gerekmiyor dostlar. Eğer erkeğe iyi bakarsanız, erkek bazen yavrulara kuru falan yapıyor. Ama besliyor dostlarım. Erkek muhabbet kuşu dişiye göre biraz daha merhametli, biraz daha yufka yürekli. Neden erkek dişiye veya erkek yavrulara saldırır? Arkadaşlar ben 4 kuluçka geçirdi. Normalde ayırmam gerekiyordu. Maşallah kursakları da dop dolu. Onun ayağı sıkışmış mı? Tamam, düzeldi. Elimde soğuk, fazla dokunmak istemiyorum. 4 kuluçka geçirmişti. Normalde ben bunları ayırmam gerekiyordu. Dinlendirmem gerekiyordu. Fakat fırsat bulamadım. Maalesef ayırmadım. Ayırmadığım için de dişi önce erkeğe saldırdı, sonra yavrulara saldırdı. Muhtemelen kızgınlaştı veya psikolojisi bozuldu veya dayanamadı, yıprandı. Ondan dolayı dostlarım. Şimdi maşallah yavruları görüyorsunuz. Gayet sağlıklı ve kursakları dolu. Gayet <clears throat> evciller dostlar.
Hani o yüzden olur da dişiniz şey olursa yavrular biraz 7. 6. 5 günlük, 6 günlük, 7 günlükken korkmayın dostlarım. Sen mama mı istiyorsun? Ama ben sana mama veremem ki kursak mantar olursun diye korkuyorum ve kursağın dolu. Kursağın dolu. Çoğu dişi mi atmış? Bana mı öyle geldi? Şu gördüğünüz dişi. Sarı limon olan o da dişi. Sen nesin bakayım? Sen de muhtemelen dişisin. Şu ikisi erkek olması lazım. Şu erkek. Şu erkek dostlarım. Çoğunu dişi atmış. Güzel, ben bu dişileri damızlık olarak ayırırım kendime. Yani dişi kuş kuluçkadan bir 6-7 gün sonra işlevi gidiyor. Tabi işlevi gidiyor derken erkeğe 2 kat yük biniyor. Ama besliyor yani dostlarım. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bu konuda kafanıza takılan sorular vardı. Bunlara cevap verdiğimi, cevapladığımı düşünürüm. Bu videom bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Bana destek olmak için bir yorum atıp beğenip abone değilseniz abone olup abone ol butonunun yanındaki zile basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.